Ha şimdi çekiyor. Bugün bir, sen beni getir. Bugün Ağustos ayın biri iki bin yirmi beş senesindeyiz. Almanya'nın Deggendorf şehrinde. Bu Süleymancılarla ben daha hala uğraşıyorum. Burası onların camisi. Bir şöyle gel Mehmet abi gel. Şuraya gel çekin ben. No problem şey. Şu levhayı çeker misiniz abi? Şu levhayı yukarı şöyle gelerek. Güzelce. Şu, ben Zeka Isin şöyle gel abi. Şuradan gel abi. Gel şöyle. Benim arabayı çekebilirsiniz abi. Araba şey, çekilmiyorum ben. Çek, devam et sen çekmeye. Problem, no problem şey. Kein problem şey. Benim araba burada. Burası Deggendorf. İşte şehri şöyle bir dolaştı şeyi. Acele etme abi. No problem, no problem.
Şimdi konuşma da yapabilirsin abi istersen.
Ben Zeka Isin işte biraz önce anlattım. Bugün Ağustos'un biri iki bin yirmi beş bu Süleymancılarla Almanya, Türkiye'de uğraşmaktayım. kırk yıldır bunlarda kaldım. Üç tane kitap yazan Zeka Işın'ım ben. Bunların şubesine geldik. Öbür şubeye geldik. İntegrasyon falan yazıyormuş. Ne oldu belli değil. Burada güya bunların camisiymiş. Cuma namazı kılıyorlar, teravih namazı kılıyorlar. İşte bilmem ne yapıyorlar. Yani ne oldu belli değil. Altı döner dükkanı ticarethane döndürmüşler camiyi. Görüşmek üzere. Tamam. Evet.
Tamam.